Premium akıllı lens nedir? Ne işe yarar? Kaç çeşit premium akıllı lens vardır? Gözün akıllı lenslere uyum sağlaması ne kadar zaman alır? Göz cerrahisindeki son gelişmelerle göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Mehmet Gencer az sonra konuştukça da.
Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Mehmet Gencer stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş geldiniz. Yani uzun bir yoldan geldiler. İzmir'den geldi ayağının tozuyla.
Evet, sevgi ve selamlarımızı gönderelim İzmir'e biz de.
Programımıza katıldı. İzmir'e selamlar buradan tabii.
Evet, göz cerrahisi teknolojisindeki son gelişmeleri konuşacağız. Son gelişmeler demişken hemen premium akıllı lensle başlayalım. O da onlardan biri tabii ki. Nasıl bir yöntem?
Evet. Ee, aslında bizim gözümüzün içinde bir akıllı lensimiz var. Ve bu bize uyum yapıyor. Uzağı, yakını ve ara mesafeleri gösteriyor. Ama tek sorun bu lensimizin bir ömrü var. Genelde kırk yaşından sonra uyum yeteneği azalıyor. Uzakta, yakında ve ara mesafelerde zorlanabiliyoruz. Ee,
Burada ara mesafe gündemde olan bir konu. Nedir bu ara mesafe?
tabii.
Ben hemen araya bu soruyu bir sıkıştırayım.
Tabii ki.
Evet.
Uzak mesafemiz genelde dört beş metre ve daha fazlası.
Daha fazlası.
Yakın mesafe kol mesafemiz otuz kırk elli santim, yani okuma mesafemiz, ara mesafede elli santimle iki üç metre arasındaki mesafe. Aslında çok bilinmiyor ama çok sık kullanılıyor. Bilgisayar kullanmak, masadaki işlerimiz, evdeki, evin içindeki işlerimiz hep ara mesafeye giriyor. Çok sık kullanıyoruz bu mesafeyi. Akıllı lenslerle biz uzak, yakın ve e, ara mesafedeki işlerimizin hepsini gözlüksüz bir şekilde görerek yapabiliyoruz.
Bu premium akıllı lensler çeşitleri var herhalde.
Tabii ki.
Multifokaller, trifokal çıktı, tek odaklı. Bunların farkı nedir? Günümüzdeki son teknolojideki trendlerde en çok hangi, neleri, neyi kullanıyorsunuz?
Akıllı lensler tek çeşit değil. Tabii ki birçok çeşidi var. Buradaki önemli nokta kişiye özel, kişinin ihtiyacını belirleyerek seçeceğimiz lensler. Multifokal, trifokal, yani iki odaklı, üç odaklı şeklinde olabiliyor.
Neye göre belirliyorsunuz bunu?
Neye göre belirliyoruz? Kişinin ihtiyacına göre.
İhtiyacına göre. Multifokal olunca hipermetrop, e, miyop hepsi bir arada mı oluyor anlamına geliyor yoksa?
Size göre biz akıllı lenslerle miyop, hipermetrop ve astigmatın hepsini tedavi edebiliyoruz. Ee, sizin için farklı, sizin için farklı, benim için farklı. Ee, kişiye soruyoruz, özel bir hobiniz var mı? Günlük hayatınızı nasıl geçiriyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Araba kullanıyor musunuz? Gece araba kullanıyor musunuz? Bilgisayar kullanıyorsunuz. Hangi mesafede ne sıklıkta kullanıyorsunuz? Buna göre kişinin ihtiyacını belirleyip ayrıntılı muayenesini yapıp e, tercih edeceğimiz akıl lensi belirliyoruz ve kişiye bunu öneriyoruz. Hastalarımız gayet de memnun.
Memnun.
Peki bu lensleri taktık. İleriki zamanlarda, ileriki yaşlarda, hani genç yaşta taktık diyelim.
Hı hı.
Bir katarakt operasyonu söz konusu olduğu zaman buna engel teşkil ediyor mu bu lensler?
Hayır, engel teşkil etmiyor. Bu ameliyatı olduktan sonra kataraktan da kurtulmuş oluyorsunuz.
Hmm.
Aslında ilk başta söylediğim kendi gözümüzün doğal bir lensi var doğuştan gelen. Aslında biz bu lensi farklı bir yere koymuyoruz. Kendi gözümüzün içindeki anatomik yapısı olan lensin bir zarı var. Onun içine koyuyoruz.
E, dolayısıyla o lensin içindeki, e, zarın içindeki lens materyalini boşaltıyoruz. Bu nedenle bu ameliyatı olan kişiler ileride katarak ameliyatı olmasına gerek kalmıyor. Kataraktan da kurtulmuş oluyorlar.
Evet, aynı anda onu da çözmüş oluyorsunuz.
Aynı anda.
Peki yani izleyicilerimizin yine merak ettiği bu operasyonlar kolay bir işlem mi? Bir de bu lensi taktık, uyum nasıl sağlanıyor?
Hı.
Tam bir net görebilmek için uyum süresi ne kadar geçmiş olması gerekiyor?
Ne kadar? Ee, şu şekilde ameliyatımız beş on dakika sürüyor.
Kısa bir süre. Evet.
Çok kısa. Ee, bu süre içinde hastanın masaya yatıp kalkması da dahil. Sadece damlayla uyuşturuyoruz. Topikal anestezi diyoruz.
Evet. Çok güzel.
Ee, hasta, hatta bazı hastalarımız yatıyor. Ameliyatınız bitti diyoruz. Ne çabuk diyorlar.
<laughs>
Ee, yani bir kişinin elini yüzünü yıkaması, kendine gelmesi kadar gereken bir sürede biz ameliyatını bitirebiliyoruz. Mikro cerrahi bir işlem. Biz bir iki milimetrelik, yani toplu iğne başı kadar yerden girip bu işlemleri yapıyoruz. Ee, uyum meselesine gelince e, kişiye göre değişebiliyor.
Evet.
Mesela sizin sekiz numara bir numaranız var. Kataraktınız da var. Bunu masadan kalktığınız anda hissedebiliyorsunuz. Çünkü çok büyük bir numaranız var. Siz bulanık görüyorsunuz. Numaranız sıfıra en yakın değere geliyor ve masadan kalktığınızda görebiliyorsunuz. bir iki numara olan birisi bunu hissetmesi birkaç gün alabiliyor.
Hmm.
Genelde ertesi gün ya da ikinci gün bu farkı hissedebiliyor hastalarımız.
Daha uzun sürebiliyor mu bu süre?
Ee, genelde sürmüyor. bir iki gün içinde hastalarımız
Yani bir iki günde net, yani uyum süresi bitiyor, net görmeye başlıyorsunuz yani.
aynen öyle. Ee, dediğim gibi numarası daha yüksek hastalar, hatta ameliyathaneye girer bu hastalar numarası yüksek olduğu için e, doktorunu bulanık görür, göz teması kurmakta zorlanır.
Hı hı.
Masadan kalktığında doktorunu görerek kalkar.
Aa, ne güzel doktorum, ne güzelmişsiniz diyormuş sonra. <laughs> İlk net görüyor.
Güzel. Bayağı farklı farklı de- değişik teknolojiler var. Yine sık duyduğumuz e, terimlerden biri no touch.
Tabii ki.
Göze dokunmadan yapılan bir tedavi yöntemi.
Aynen.
Biraz detaylı anlatabilir miyiz onu da?
E, No Touch bizim sınırlarımızı genişletti. E, aslında çoğu kişi bu yöntemi duymuştur. E, en önemli avantajı göze dokunulmaması. E, diğer yöntemlerde tabii ki hastaya dokunuyoruz.
Ama hastaya dokunuyorsunuz tabii.
E, diğer yöntemlerde biz diğer yöntemleri de kullanıyoruz. Kullanmıyor değiliz. Ama No Touch'ta göze dokunmuyoruz. E, diğer yöntemlerde kornea dediğimiz gözün saydam tabakasından bir flap dediğimiz belli bir tabakayı keseriz, kaldırırız, yıkarız vesaire. Ee, bu bir kısım hasta için sorun oluşturmaz. Ağrı eşiği düşüktür. Ama bazı hastalar gözüne dokunulmasını istemez. Hassastır. Ee, bu gibi hastalarda tercih ettiğimiz yöntem no touch. Gözüne dokunmuyoruz. Ee, lazer biliyorsunuz bir ışık, bir enerji.
Evet.
Ee, uzaktan lazer ışığını korneaya önceden yaptığımız detaylı muayene ve ölçümlerle biz hesaplıyoruz. Ve lazer ışığıyla kişinin numarasını saniyeler içinde, bu işlem yaklaşık otuz kırk saniye sürüyor. Yine damlayla uyuşturuyoruz. Ee, kişi gördüğünde Yine aynı efekti alıyor. Saat soruyoruz duvardaki, e, görebiliyor, e, parmak gösteriyoruz. Etraftaki duvardaki yazıları okutmaya çalışıyoruz. Masadan kalktığında o Türk filmlerindeki görüyorum
Evet, gözünü açınca görüyorum diye.
Görüyorum.
efekti, e, biz çoğu kez bunu yaşıyoruz.
Ya evet. Çok evet.
Ama hemen görüyor olması da şey, yani sonuçta bir yani bir zaman alması gerektiği düşünüyorsunuz
Evet.
Tabii.
mantık olarak ama hemen o anda bu fark hissediliyor o zaman.
Hemen o anda hissediliyor. Tabii ki damlattığımız damlaların göz bebeğini uyuşturan, e, büyüten bazı damlalar kullanabiliyoruz. Bunlara bağlı hafif bir bulanıklık oluyor. E, ama kişi aynı anda bunu hissediyor. Tabii ki bir iki üç gün sonrasında tam bir netlik elde ediyoruz.
Ya peki yani bu kolay. Gerçekten hemen sonuç görülüyor. Daha önce de konuklar aldık, bu konuyu konuştuk. Bir komplikasyon riski var mı? Ya lazeri fazla verirsen teknik ve doktorun bilgili ve tecrübeli olması önemli.
Tabii ki.
Kalıcı bir hasar bırakabil-, bırakma ihtimali var mı? Yüzde kaç ya da hep bir güzel yönlerini konuşuyoruz ama bu tür ameliyat
Evet.
Dezavantaj.
sonuçta bir komplikasyon riski olursa en fazla ne olabilir? Göze nasıl bir zarar verebilir?
Tabii ki tıpta hiçbir zaman yüzde yüz garanti diye bir sonucumuz yoktur.
Yüzde yüz.
Ee, tabii ki, tabii ki.
Onam formu imzalatıyoruz onun için hastalara. <laughs>
No touch komplikasyon riski en az olan, en az olan yöntem.
Evet.
Ee, neden? Çünkü genelde lazer yöntemlerindeki komplikasyonlar az önce dediğim gibi flap dediğimiz korneadan, gözün saydam tabakasından kesip kaldırdığımız e, flap'in komplikasyonları. Bunun kopması, kırışması, enfeksiyonu vesaire. No touch'ta böyle bir kesiye ihtiyaç yok. Bu nedenle komplikasyon riski de en az.
Çok düşük oluyor yani.
Ee, kuruluk da en az. Neden? Çünkü bir şey kesmedik. Keserken oradaki sinir uçlarını da zedeliyoruz. Bu nedenle kuruluk riski de en az. Tabii ki yok değil ama minimum düzeyde. Kişinin gözüne dokunmuyoruz, herhangi bir hassasiyet oluşmuyor. Bu nedenle komplikasyon riski en az, hasta memnuniyeti en yüksek lazer.
Buradaki başarılı bir sonuç elde edebilmek için tabii ki doktor önemli, bulunduğu o teknik oda, ameliyat yapılan oda, neler var buradaki yani başarıya giden e, süreçte en önemli kriterler neler sizce bu tür operasyonlarda?
Hı hı. Hı hı.
Yani danışanlar nelere dikkat etmeli doktor seçerken?
Hı hı. Ee, tabii ki doktorun tecrübesi, kullanılan malzemeler, kullandığımız lazer ve cihazlar da çok önemli.
Tecrübesi. Hastane ortamı.
Hastane ortamı, sterilite şartları çok önemli. Tabii ki hastalarımız bize geliyor. Biz öncesinde ayrıntılı bir muayene. Ee, kişiye özel lens demiştik ya az önce. Lazer de bu şekilde aslında. Ee, daha öncesinde biz ayrıntılı bir muayene, ayrıntılı ve tetkikler yapıyoruz.
Evet.
Ee, sizin de üç numara numaranız var, sizin de üç numara numaranız var. İkinize de yapacağımız lazer farklı. Korneanızın, gözün saydam tabakasının haritasını çıkarıyoruz. Nerede bir çukurluk, tümseklik, engebelik, bir düzensizlik var?
Hmm, çok önemli.
Numaraları aynı olsa bile farklı kişiler diye ona göre bir
Farklı lazer uyguluyoruz.
Tabii, çok
tedavi uygulanıyor. Göz
Tabii ki.
iyi.
şekline göre.
Tabii ki göz şekline göre kornea topografisi deniyor.
Hmm.
Ee, korneanızın haritanızı çıkar, haritasını çıkarıyoruz. Ee, aynı numaranız olsa bile yapılan lazer farklı. Kişiye özel lazerin e, anlamı burada ortaya çıkıyor.
Ön hazırlık önemli burada.
Evet, çok önemli.
Tabii ki.
Allah Allah yani.
Bir de galiba anladığım kadarıyla hijyen hani çok önemli söylediniz. Mesela böyle bir operasyondan sonra en çok dikkat edilmesi gereken, Allah korusun bir mikrop kapması durumunda e, bir hani böyle bakteri üremesi gibi bir şey söz konusu, enfeksiyon kapması.
Hı hı. Enfeksiyon durumlarında. Tabii ki bu risk var ama biz damlalarla, gözyaşı damlaları, antibiyotikli damlalarla Bunların önüne geçiyoruz, önlemimizi alıyoruz. Kişi damlalarını düzenli kullandığında, e, temizlik ve hijyenine dikkat ettiğinde hiçbir sorun yaşamıyoruz.
Miyop ve hipermetropu, yani bu no touch'ta da aynı anda çözebilir miyiz problemi ameliyattan sonra?
Tabii ki. No touch'ta miyopu, hipermetropu ve astigmatı dahil aynı anda çözebiliyoruz saniyeler içerisinde.
Astigmat da dahil. Ya, muhteşem bir şey.
Yaklaşık bir kırk elli saniye sürüyor. Hastanın tek yapması gereken e, sedyeye yatıp yukarıdan gelecek lazer ışığına odaklanması.
Evet, ben şunu da merak ediyorum, biraz <laughs> ilgimi çekiyor. Glokomu da var hastanın diyelim mesela, göz tansiyonu var ve miyopu, hipermetrop var, hipermetrop var.
Hı hı.
Ameliyat için size geldi. Önce glokom tedavisi mi? Yoksa nasıl bir yol izliyor? Yani glokoma da bir e, açıklık getirelim.
Tabii glukom göz tansiyonu halk arasında e, bilinen ismiyle.
Göz tansiyonu.
Glukom aslında e, şöyle bir şey. E, normotansif glukom diye de bir şey var. Sadece göz tansiyonunuzun yüksek olması ya da normal olması değil. Göz arkasında görme sinirimiz var.
Evet.
Yüksek basınç, gözün içindeki yüksek basınç buna zarar vermeye başlıyor.
Etkiliyor onu. Önce glokomu mu tedavi edersiniz siz böyle bir hasta olduğunda?
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki glukom aslında gözün en kötü hastalıklarından bir tanesi. Çünkü sinsi bir şekilde bize sinyal vermeden, belirti vermeden ilerliyor. Eğer kişinin glukomu çok ileri ise, gözün arkasındaki sinirleri çok çok incelmişse tabii ki önce bunu tedavi etmek lazım. Biz bunu damla tedavisiyle ya da ameliyatla kişinin durumuna göre belirleyebiliyoruz. Ama tabii ki göz tansiyonu görme kalitesini etkileyeceği için önce göz tansiyonu tedavi etmek, sonra lazerini yapmak daha mantıklı olacaktır.
Sonra görme problemlerini çözmek lazım.
Tabii ki.
Hı, yine göz kuruluğu da çok sık e, rastladığımız e, rahatsızlıklardan bir tanesi.
Hı hı.
Neden oluşur? Nasıl bir tedavi yöntemi uygulanır hocam?
Göz kuruluğu aslında günümüzde çok sık gözüküyor.
Ya bende var işte. <laughs> Azıcık.
Genelde ilerleyen yaşa bağlı gözyaşı üretimimiz azalmaya başlıyor. Ee, bu bilinen bir sebep. Bir de buharlaşma fazlalığı var. Şimdi artık her yerde ışıklar, cep telefonu, bilgisayarlar, akıllı binalar. Ee, buradan gelen ışıklar gözümüzün önündeki, korneanın önündeki gözyaşı film tabakamızdan buharlaşmayı arttırıyor. Uzun süre telefon kullandığımızda, bilgisayar kullandığımızda göz kırpma sayımız azalıyor. Ve bu nedenle göz kuruluğu sık yaşar olduk. Bunun tedavisinde suni gözyaşı damlalarımız var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor, kullanmamız gerekiyor. Uzun süre iki üç saat aralıksız bilgisayar, e, telefon çok kullanmamamız gerekiyor. Genelde yirmi dakikada bir, yarım saatte bir gözümüzü dinlendirmemiz, kırpmamız gerekebiliyor. Tabii ki beslenmeye de dikkat etmemiz gerekecek. Belli vitamin ve yağ asitlerini aldığımız sürece, yeterli gözyaşı salgımız olduğu sürece kuruluk yaşama ihtimalimiz azalacaktır.
Hı hı. Evet, göz sağlığı mı?
Beslenme de.
Yani bu arada biz hep bahsediyoruz sağlıklı beslenmeden ama işin içine göz girince gözümüzün sağlığı için beslenmede nelere
Evet.
Evet.
dikkat etmemiz gerekiyor?
Bu da önemli.
Aslında düzenli ve dengeli beslendiğimizde bizim ekstra bir vitamin almamıza ya da ekstra bir takviye almamıza çok da gerek yok. Ama gün içindeki yoğun çalışmamız, stresler, e, yaşadığımız sıkıntılar düzenli ve dengeli beslenmemizi engelliyor. Öğün atlayabiliyoruz, hızlı geçiştirebiliyoruz vesaire. E, aslında spesifik bir besinin, yani özel bir besinin gözümüze çok bir e, hani şunu yersek gözümüz iyi olur diye bir en bilinen en bilinen şey aslında doğru, en meşhuru o.
Havuç çocukluktan beri hep duyduğumuz şey, doğru mu?
Havuçta A vitamini var.
A vitamini, retinol, steroidler.
Aynen. E, retina, yani gözün arkasındaki damar ve sinir tabakamızın ve kornea, gözün önündeki saydam tabakanın epitelinin yenilenmesini hızlandırıyor. Ama sadece o değil. E, balıktan e, balıkla beslenmemiz önemli.
Çok önemli.
Omega üç, omega altı yağ asitlerini almamız gerekiyor.
Çal, omega üç, omega altı. Aynen.
Daha çok pigment içeren besinler, yani renkli besinler.
Renkli besinler.
Ee, sarı besin grubu limon, portakal, turunçgiller. Ee, mor besin grubu lahana gibi, siyah üzüm gibi. Bunlarda genelde resveratrol bol bulunur.
Evet, evet.
Bilinen bir madde.
Tüm vücuda faydalı aslında bu besinler ama göze de ekstra faydalı.
Evet, damar içinde endotel dediğimiz damarı döşeyen bir e, hücremiz var.
Hı.
Bunların sağlamlığını artırıyor. Sadece göz değil, kalp ve beyin sağlığı için de gerekli.
Çok önemli.
Tüm besinlerden ihtiyacımız kadar aldığımızda e, aslında çok büyük bir sorun yaşamıyoruz. Zeytinyağı da burada çok önemli.
Çok önemli.
Zeytinyağında e, esansiyel yağ asitlerimiz var, yine retina ve korneanın yenilenmesini sağlıyor. Dengeli ve düzenli beslendiğimizde e, tüm vücudumuz gibi gözden de hiçbir sıkıntı yaşamayız.
Bir de şey var, böyle magazinsel bir haber duyuyorum. İşte gözümün beyazı artsın, gözümün beyaz açılsın diye bazı damlalar falan tavsiye ediliyor.
Damla var. Mavi damla gibi.
Bu gerçek midir, doğru mudur? Bu steroidler midir yani? Bildiğimiz steroidler mi kullanılıyor?
Birkaç damla grubumuz var, e, damla sınıfımız var.
Ya gözün beyazı mı artıyor? <laughs> Yoksa kırmızı olan alerjik bir göze mi iyi gelip de düzeltip
Daha beyazlaşıyor galiba.
Aslında gözümüz kırmızı olduğunda bize bir sinyal veriyor.
sinyal veriyor?
Ee, tabii ki hafif bir tonda kırmızılık olması normal.
Hı.
Ama çok çok beyaz olması da gerekmiyor. Bu biraz kişinin beklentisiyle alakalı.
O bir hastalık aslında. Onu bir yaparsak sağlık açısından peki bir zararı yok mu hocam onu fazla kullanmanın, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani ezbere kullanmamak lazım.
Tabii dişimiz beyazlasın ama gözümüz de beyazlasın diye.
Ya güzel tabii, görüntü
<laughs>
Evet.
sağlıklı duruyor ama zararı da olabilir göz.
Tabii ki. Kızarıklık neye bağlı?
Ha, atopik bir durum mu var, alerjik var.
Alerjiye mi bağlı, enfeksiyona mı
Yorgunluk.
Evet, konjonktivit olabilir.
bağlı, kuruluğa mı bağlı? Nedene yönelik bir tedavi vermek daha doğru olacaktır. Tabii ki bu tip damlalar var. Bunun, bu damlaları doktorunuza danışmadan lütfen kullanmayın. Ee, dediğim gibi nedeni neyse ona yönelik. Enfeksiyonsa antibiyotik, alerji ise onun tedavisi, kuruluksa gözyaşı.
Gözü dinlendirmek için ne yapmak lazım? İyi bir uyku mu? Nasıl bir ortamda uyku veya göz, gözümüzü dinlendirmek için tavsiye edeceğiniz bir şeyler var mı hocam?
Tabii ki gün içinde as, tabii ki e, aslında gözümüzü e, son dönemlerde biz çok kullanır olduk.
Hemen de son olarak onu sorayım ben de.
Az önce de bahsettiğimiz gibi telefonlar, bilgisayarlar, artık e, çoğu vaktimizi bunlarla harcıyoruz ve gözümüz gün içinde gün içinde yoruluyor. E, tabii ki iyi bir uyku, en az yedi sekiz saat iyi bir dinlenmemiz gerekiyor.
Karanlık bir ortamda.
Karanlık bir ortam, herkesin bildiği gibi sessiz bir ortamda. Beslenmemizin iyi olması gerekiyor. Ee, ve uzun süre telefon, bilgisayar gibi ışıklı ekranlarda, gözümüzü yoracak ekranlarda bulunmamamız gerekiyor. yirmi dakikada, otuz dakikada bir gözümüzü bir iki dakika kapatıp dinlendirmemiz E, yeterli olacaktır.
O doğru mu hocam? Hani bazen uyumuyorum mesela, aslında uyuduğunu kabul etmeyen insanlar televizyon seyrederken uyuyup kalınca ha yok yok uyumuyorum ben gözümü dinlendiriyorum derler ya. Hani aslında uyumadan da böyle gözünü kapatıp dinlendirmek de faydalı mıdır?
E, tabii ki faydalı. Aslında o bir refleks. Artık göz kapakları kendini kapatıyor. E, göz ben yoruldum diye sinyal gönderiyor beyne. Beyin de kapakları artık indirelim.
Aşağı düşüyor. <laughs> Artık uyu diyor sana.
Bak İzmir'den geldiniz.
Aynen öyle. Bir nevi sinyal gönderiyor bize.
Evet. Güzel bilgiler verdiniz.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam.
Ayağınıza sağlık hocam yani.
Ayağınıza sağlık. Tekrar İzmir'e sevgi ve
Ben teşekkür ederim.
Evet.
selamlarımızı gönderiyoruz.
Çok sağ olun.
Biz de sohbetimizi operatör doktor İlker Özden ve uzman doktor Şebnem Tamcı ile devam edelim.
Haydi bakalım.